Ve İsrail'e gideceğiz. İsrail'de bugün önemli bir gün, seçim günü, seçim öncesi politikalarla da özellikle gündemdeydi İsrail. Türkiye ve dünya gündemindeydi, hatırlayacaksınız. Şimdi bu konuyu konuşacağız. Türkiye-İsrail ilişkilerini nasıl etkiler bu seçimler? Bunu da değerlendireceğiz ilerleyen dakikalarda. Ancak şimdi bugünkü seçime ilişkin kısa bir bilgi verelim size. İsrail halkı parlamento seçimleri için dediğimiz gibi sandık başında bugün. Seçim öncesi yapılan anketlere bakıldığındaysa halkın başka seçenek görmediği için yine Başbakan Netanyahu'ya oy vereceğini gösteriyor bu anketler. Yaklaşık 5,6 milyon seçmen bulunuyor İsrail'de. Sandıklar da Türkiye saatiyle 22'de kapanacak. Resmi olmayan seçim sonuçlarının da gece yarısına doğru belli olması bekleniyor. Genel seçimlere 32 siyasi parti katılıyor. Partiler 120 üyeli parlamentoya temsilcilerini göndermek için bu büyük yarışı veriyor. Anayasaya göre bir siyasi partinin tek başına iktidara gelebilmesi için parlamentoda 61 temsilci kazanması gerekiyor. Ve son yapılan kamuoyu yoklamalarına bakıldığında Netanyahu'nun liderliğini üstlendiği koalisyonun 63 milletvekilliğini kazanması bekleniyor. İsrailli seçmenin gündeminde İran ya da Filistin sorunu değil, son aylarda etkisini giderek artıran ekonomik kriz bulunuyor. Evet, şimdi değerlendirmeye başlıyoruz. Telefon attığımızda USAK Başkan Yardımcısı Profesör Sayın Kamer Kasım bulunuyor. Sayın Kasım, yayınımıza hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Evet, şu ana ilişkin, yani bugüne ilişkin değerlendirmelerinizi alacağız sizin. Özellikle şimdi Netanyahu'nun partisine bakalım, bunun önde olduğu yapılan son anketlerde belirtiliyor. Lieberman'ın Evimiz İsrail Partisi'ndeki son durum nedir, bunu konuşalım. Sol cenaha baktığımızda Tzipi Livni'nin Hareket Partisi dikkat çekiyor. Sizce bu son duruma ilişkin notlar nedir?
Şimdi tabii İsrail'de seçim sistemi koalisyonları zorunlu kılıyor. Çok sayıda parti var. 34 parti seçime giriyor. Seçim barajı da sadece %2. Bu durumda her parti aldığı bir oy oranında parlamentoda bir şekilde temsil ediliyor. Tabii koalisyonları zorunlu kılması da belli ittifakları da seçim ittifaklarını beraberinde getiriyor. Şimdi son anketlere baktığımızda Netanyahu'nun önünü çektiği bloğun 120 üyeli Knesset'te 60'ın üzerinde milletvekili çıkaracağı anlaşılıyor. Netanyahu'nun Likud Partisi birinci parti gibi görünüyor. Onun koalisyon yapabileceği ortaklarının da milletvekilleri sayısını topladığımızda 65-68 civarı milletvekili kazanması bekleniyor. Bununla da tabii şunu söyleyebiliriz. Bir önceki İsrail hükümetinin aynen devamı gibi bir tablo karşımıza çıkıyor. Burada tabii özellikle İsrail'de hep güçlü olmuş olan, Likud'u zorlamış olan soldaki en büyük parti İşçi Partisi Çok da fazla böyle ön plana çıkamadı. Özellikle bu Filistin'de barış sürecinin sekteye uğramış olması, bir de Arap Baharı'nın yaşanıyor olması ve Arap Baharı'nın İsrail'de ciddi güvenlik kaygılarına neden olması, özellikle bu Camp David Anlaşması'nın sorgulanan bir yapıya doğru gitmesi Mısır'ın pozisyonundan dolayı güvenlik kaygılarını arttırınca İsrail'de de sağ oylar ve aşırı sağ oylar özellikle yükselmiş gibi görünüyor. Hatta İşçi Partisi'nin bile ben bu seçim sürecinde izlediğim kadarıyla Filistin sorununa vurgu yapmadığını, daha çok ekonomik, sosyal sorunlara vurgu yaptığını görüyoruz. Tabii eski Dışişleri Bakanı Livni'nin ortaya koyduğu bir hareket var. Yeni bir oluşum bu. Bu da tabii gene parlamentoya girse bile önemli bir varlık gösteremeyeceği anlaşılıyor.
Peki şimdi Netanyahu'nun seçim kampanyası boyunca özellikle altını çizdiği konu en büyük tehdit olarak İsrail için İran'ı gösteriyor. Seçim kampanyalarında bu konuya özellikle ağırlık verdi.
Evet.
Ama halka baktığımızda, seçmenlere baktığımızda ekonomik kriz ön plana çıkıyor. Şimdi bu nasıl etkileyecek sizce bugünkü seçimi?
Şimdi tabii İsrail de genelde dünyada yaşanan ekonomik krizden etkilenen ülkelerden bir tanesi ve halkın gündeminde bu var. Ancak güvenlik kaygılarının da öncelikli olduğu anlaşılıyor. Çünkü sadece ekonomik sorunlara dayalı olarak eğer halk seçmene gitse normalde Likud'un kazanmaması gerekir. Ama Likud ve Netanyahu özellikle güvenlik vurgusuyla seçim kampanyasını yürüttüler ve bunun da etkili olduğu anlaşılıyor. Yani İsrail halkı her ne kadar ekonomik sıkıntılarla boğulsa da özellikle son 1,5-2 yıldır güvenlik kaygısı öncelikli olarak sandığa gideceği anlaşılıyor. Bu da tabii Netanyahu için avantaj gibi görünüyor.
Evet Sayın Kasım, peki şimdi seçim kampanyası yani aslında iç politikaya yönelik algılanmıştı İsrail'in Gazze operasyonu. Şimdi bunun etkisini soralım. Bugüne kadar gelinen süreçte bunun etkisi ne oldu? Bir de tabii ki Birleşmiş Milletler oylaması var.
Evet.
Bunlar nasıl etkiledi sizce?
Şimdi bunlar aslında Netanyahu'ya yaramış gibi görünüyor. Çünkü şöyle, şimdi bakın dünyada böyle bir hava var. Filistinliler Birleşmiş Milletler'de bir takım destekler sağlamaya çalıştılar. Bu İsrail için bir güvenlik tehdidi oluşturuyor. İşte Arap Baharı yaşandı. Arap Baharı sürecinde Arap ülkelerinde Filistinlilere destek veren iktidarlar gelmeye başladı. Eğer siz bizi seçerseniz işte biz Gazze operasyonunda yaptığımız gibi bunlara çok sert müdahale edeceğiz. Sizin güvenliğinizi biz sağlarız. Anlayışıyla seçmenlere yaklaştı Likud ve Evimiz İsrail Partisi.
Yani amaç hasıl oldu mu diyorsunuz bu noktada?
Evet oldu. Yani Likud'un eğer seçimi, eğer anketler doğru çıkar da bugün yapılan seçimlerde Netanyahu'nun ve onun koalisyon yapacağı partilerin toplamı 65 ile 68 civarında milletvekili çıkarırsa zaten bu Netanyahu'nun başbakan olacağı anlamına geliyor. Bu durumda yani sertlik yanlısı politika İsrail'de prim yapmış görünüyor.
Evet, peki şimdi bugünkü seçimlerin sonuçları Türkiye-İsrail ilişkilerini nasıl etkileyecek?
Eğer bu tabii anketlerdeki gibi çıkarsa değişen bir şeyin olmayacağını söyleyebiliriz.
Yani Netanyahu yeniden gelirse diyorsunuz.
Yani mevcut tabii Netanyahu yeniden gelirse zaten İsrail'in Türkiye'nin ileri sürdüğü ilişkilerin normalleşmesi için şartları yerine getirmesi Netanyahu iktidarında söz konusu olamaz. Ne özür dileme konusu Mavi Marmara olayından dolayı ne tazminat konusu olmayacaktır. Dolayısıyla aynı seyrinde, yani Mavi Marmara olayı sonrası durum devam edecek görünüyor.
Peki İran-İsrail konseptinde baktığımızda?
Şimdi burada tabii şöyle bir durum var. İsrail daha sertlik yanlısı bir politika İran'a yönelik olarak istiyor. Hatta Batı'nın kendisine destek verip askeri operasyonu desteklemesini istiyor. Ama Amerika Birleşik Devletleri'nde de Obama ikinci defa seçimleri kazandı. Biz biliyoruz ki her ne kadar Amerika için İsrail'in güvenliği en önemli faktör olsa da Obama ile Netanyahu'nun Orta Doğu sorunlarına ilişkin bakış açıları farklı. Burada da ileride Obama'nın şimdi ikinci döneminde olduğu düşünüldüğünde, yani bir daha seçilme kaygısı da taşımayacak bundan sonra. Belki Netanyahu'ya yönelik olarak daha sıkıştırıcı politikalar uygulayabilir. Özellikle bu yeni yerleşimciler konusunda zaten sadece Amerika Birleşik Devletleri değil, Avrupa Birliği de Netanyahu gibi düşünmüyor.
Evet. Evet. Peki bu yeni yerleşimlere siz sohbeti getirmişken oradaki süreç nasıl işleyecek sizce?
Şimdi eğer mevcut seçim vaadi çerçevesinde Netanyahu devam ederse zaten bu yerleşim yerleri politikasına aynen İsrail hükümeti devam edecek. Yani işgal altındaki topraklara yeni Yahudi yerleşimcileri yerleştirmeye devam edecekler. Bu da tabii Filistin'de karşılıklı daha büyük bir çatışmanın önünü açacak gibi duruyor. Burada bence İsrail'de hani bir geçenlerde de Ekonomist'teydi sanıyorum bir yazı çıkmıştı. İşte iyi bir diyor taktisyen Netanyahu ama diyor stratejist olduğu söylenemez diyor. Tactically genius, strategically idiot gibi bir başlık atmıştı. Stratejik açıdan da olumsuz çünkü bu tarz politika Mısır'daki dönüşümü de dikkate alındığında İsrail'in güvenliğini bence daha da fazla tehdit ediyor. Yani düşünün, Mısır değişmiş, Camp David Anlaşması'nı sorgulayan bir noktaya gelmiş. Ve bundan sonra İsrail politikasında 1967 öncesi sınırları zorlayan bir çizgiye gelmiş. Bu durumda Mısır'ın İsrail'le olan gerginliği, İsrail'in mevcut politikası devam ederse bir çatışmaya dahi sürükleyebilir iki ülkeyi.
Evet, zaten Mısır'ın etkisini son Gazze'ye yapılan saldırıda da görmüştük. Bunu da altını çizmekte fayda var. Peki şimdi bölge açısından da son olarak değerlendirelim isterseniz.
Şimdi tabii İsrail son Arap Baharı çerçevesindeki dönüşümlerden oldukça rahatsız. Yani eski düzenin temsilcisi olan liderler gittiler. Yerlerine yeni liderler geliyorlar. Bu yeni liderler biraz da halka dayanmak zorundalar. Yani bunlar seçimle gelmek durumunda olacaklar. Halka dayanınca da tabii Filistin sorununda İsrail çizgisinde olmaları bunların beklenemez. Biraz daha da belki bazı bakımlardan popülist olmak zorundalar. Dolayısıyla daha fazla Filistin sorununda Filistin tarafını destekleyen bir yapıda bir Orta Doğu, Arap dünyası karşımıza çıkacak. Bunu da ben İsrail'i özellikle Netanyahu çizgisinde devam ettiği takdirde zorlayacağını düşünüyorum. Bu daha fazla çatışma ama İsrail açısından daha da fazla güvensiz bir ortam Orta Doğu'da doğmuş olacak.
Evet.
Hani bu noktada İsrail'in bence Amerika'nın desteğine daha fazla ihtiyaç duyabileceği bir yapı kuruluyor Orta Doğu'da.
Evet, Sayın Kasım, çok teşekkür ediyoruz efendim yayınımıza katıldığınız için.
Rica ederim.
Evet, bugün İsrail'de seçim günü.